ISTEP'e nasıl üye olup nasıl cüzdanımıza bağlayacağımızı göstereceğim size. İlk başta tabii ki e, ISTEP sayfasına girdikten sonra buna MetaMask'tan giriyoruz. MetaMask'tan buradan browser kısmından Wallet var, browser var. Browser kısmından giriyoruz. Browser kısmından ISTEP'e girdiğimizde burada aşağıda e, telefonumuza bağlı. Eğer Android telefonumuzsa Google Play'den gireceğiz. iPhone'lar tabii ki App Store'dan. Ben de iPhone var. App Store'a tıkladım, indirdim. Ardından ISTEP'e üye oldum. Üye oldum e-mail adresiyle şifreyi bu MetaMask'a girdiğimde, mesela MetaMask'a giriyorum. MetaMask'a girdiğimde browser kısmına gideceğim. Ardından Connect Wallet var. Connect Wallet'a basacağım. Connect Wallet'ta cüzdanımı connectledim. İnsan olan kısmına basacağım. Orada da Not Connect Your Account diyor. Not Connect Your Account'a basacağım. Connectlemek için. Pardon. Not Connect Your Account değil. Aşağıda Link Account yazıyor. Link Account'a basacağız. Ardından buraya sizin ISTEP olan e-mailinizi yazacaksınız. Altına password'u yazacaksınız. Onun ardından login. Login yaptıktan sonra login yaptıktan sonra ISTEP'i tamamen telefonunuzdan sileceksiniz. Sildikten sonra yine ISTEP'in sayfasına gireceksiniz. Girdikten sonra mesela bende iPhone var. O yüzden App Store'a giriyorum. App Store'a tıkladım. ISTEP Official'ı indirdim. İndirdikten sonra açıyorum. Açtıktan sonra e-mailinizi, şifrenizi giriyorsunuz. Login'e basıyorsunuz.